Saray Kurban. Bir kurbanın cennet yolculuğu. Kurbanın cennet yolculuğu onun özenle seçilmesiyle başlar. Veteriner kontrolünden geçmiş, yaşı ve sağlığı uygun olanlar tek tek tartılır. En iyileri ve en sağlıklıları sizin için seçilir. Kurbanlıklara bayrama kadar sevgiyle bakılır. Tam besi ve sürekli kontrol edilerek Kurban Bayramı'na hazırlanır. Saray Kurban vekaletinizi aldıktan sonra sizin yerinize tüm dini vecibeleri eksiksiz yerine getirir. Modern ve hijyenik kesimhanemizde İslami usullere uygun olarak kesim gerçekleştirilir. Her kurban hassas terazilerle yedi eşit parçaya bölünür. Adil, eksiksiz, titiz. Çünkü bu sadece bir et değil, bir ibadet ve emanet. Son olarak soğuk zincirle güvenli teslimat sağlanır. Kurbanınızı paketli olarak teslim noktasından alabilirsiniz. Dilerseniz kesim yerine gelerek bu büyük organizasyonun bir parçası olabilirsiniz. Siz ibadetinizin huzurunu yaşarken biz tüm süreci titizlikle yönetiyoruz. Saray Kurban, güvenin adı.